Vurduğun her yerden gül biter sanma. Sen beni ilk defa yaralamadın. Ben sana kul köle olurdum ama Sen bana bir günlük yar olamadın. Bu kadar yüklenmek var mı susana? Yerimde olup da çıldırmasan Ben gönül köşkümü açtım da sana Sen sokak kapını aralamadın Hançerle mazerle yıkılmazdım da Süründüm aklımı senle bozdum da ben sana yüzlerce roman yazdım da Sen bana bir satır karalamadın On binde bir kula nasip olsam da Kadrimi bilemedim Nimet olsam da Ben senin bağına rahmet olsam da sen benim dağıma kar olamadın. Kalplere şifalar sunan meyvaydın. Her keyfe, kedere, derde devaydın. Ben senin bahtına gülen ayvaydım. Sen bana ağlayan nar olamadın. Yıllara mal oldu gözümden düşme. Ey şimdi aynayla kavgalı düşme. Her zaman mahçupsun. Her zaman pişman. Sen kendi kendine yar olamadın. Sen kendi kendine yar olamadın.